Müslüman tatil, utle, Arapça utle tatil demek aslında. Biz ona tatil diyoruz. Atele, taattale bir şeyin durması, bozulması anlamına da geliyor. Utle, burada tatil, şöyle tatil var İslam'da, tatil yoktur diye de bir söz duyarsınız. İslam'da tatil yoktur. İslam'da istirahat vardır. İstirahat vardır ve o anda da istirahatı da bir uyku bir istirahattır. Uyku ihtiyacı herkesin bedenine göre, yaşına göre, yorgunluğuna göre değişebilir. İnsan uyumaktan dolayı günaha girmez. Hatta uyumak bazen ibadet haline gelir. Neden? Çünkü uyumak şeklinde insan dinlenir, vücudu zinde olur da daha güzel iş yapacak ve daha güzel ibadet yapacaksa uykusu da ibadet olur. Uyku anında gönlü Allah'la beraber ise, zikir ehli ise uykusu da yine ayrıca ibadet olur. Yani uyku da bir tatildir, istirahattır. Elem neşrah leke sadrak diye başlayan İnşirah suresinde sonunu Rabbimiz şöyle bitiriyor. Feyza feragte fensab ve ila rabbike fergab. Feyza feragte fensab. Bir işi bitirdiğinde diğerine yapış. Diğer bir işe giriş. Aslında bugünkü psikologlar, tabipler, doktorlar şunu söylüyorlar aziz kardeşlerim. Hiçbir iş yapmamak insanı moral olarak da, beden olarak da, sağlık olarak da daha iyiye götürmez. Daha kötüye götürür. İnsanın meşguliyeti insanı, güzel hayırlı işlerle meşguliyeti insanı geliştirir, beyni geliştirir, ruhu geliştirir. Bir şeyler yapmak lazım. Hani şöyle derler ya, Resul Efendimiz, ben kitaplarda görmedim. Çocukken hikaye olarak anlatırlardı. Benzer rivayetler var ama bunu görmedim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yürüyormuş ashabıyla beraber gezerken, giderken bir yere. Orada bir adam boş boş oturuyormuş. Böyle. Boş boş oturuyor. Peygamberimiz ona selam vermemiş. Çocukken bunu anlatırlardı bize. Dönüşte aynı adama Peygamberimiz selamun aleyküm demiş. O da aleyküm selam ve rahmetullah ya Resulallah demiş. Ashabı demişler ki ya Resulallah, bu adama giderken selam vermedin de dönerken niye selam verdin?
Ne oldu? Bu adam ben giderken hiçbir işle meşgul olmuyordu. Dönerken baktım ki eline bir çöp almış toprağa karıştırıyordu. <laughs> En azından bir iş yapıyordu. Onun için selam verdim diye ben çocukluğumda ya annem anlattı ya babam anlattı ya büyüklerden duydum. Ama doğruluk payı var. Ya bir çöple bari bir yeri karıştıracak kadar bir iş yap yani. Bomboş durma. Çünkü bomboş durdukça ruh başka şeylerle kendini yorar. Ya hastalığını dinlersin, ya birinin sözünü kafanda büyütürsün, ya eski kavgalarını kin ve nefrete dönüştürürsün, ya bir takım yanlış düşünceler seni sıkıntıya girersin, bunalırsın, daralırsın. Bir işle meşgul olmak lazım. Mesela spor yapabilirsin. Efendim hareket yapabilirsin, seyahat yapabilirsin. Siru tasihhu, sumu tasihhu. Oruç tutun, sıhhat bulun. Yürüyün, sıhhat bulun. Yolculuk yapın, misafirlik yapın. Şimdi insanın siru tasihhu'dan hareketle tatile gelmek istiyorum. Tatil dediğimiz şey metropollerde, büyük şehirlerde aynı otomatik makina gibi sabahtan akşama kadar 8-4, 6-5, 6-6, 12-12 çalışıyoruz. Daralıyoruz. Her gün otomatik sabah evden aynı şekilde çıkıyorsun. Koşturuyorsun servise yetişeceğim diye, belediye otobüsüne, metrobüse yetişeceğim diye veya arabayla neyse. Akşam gene geliyorsun. Beden, zihin artık otomatik tak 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 üstüne bine bine bine. Bir de sıkıntılar varsa dedikodu, laf falan gönlün de kararıyor. Bir değişiklik istiyor insan. O zaman siru tasihhu. Yürüyün, sıhhat bulun, seyahat edin, sıhhat bulunu işletmek lazım. Bunun psikolojide, tıpta yeri var. Ruhumuzun da dinlenmeye, dinginleşmeye, sakin bir hayata bazen ihtiyacı var. Çünkü insanlar fıtratına uygun yaşamıyor bugün. Şehirleşmeler, gürültüler, çevre kirliliği, efendim işte bir takım geçim sıkıntıları, daralmalar, kavgalar, gürültüler ruhumuzu daraltıyor. Bir tabiatla baş başa kalacağımız, kuş seslerini dinleyeceğimiz, efendim lahuti seslerle kendimizden mest olarak geçeceğimiz, gece yıldızları seyredeceğimiz, gündüz rüzgarı göğsümüzde hissedeceğimiz bir tabiat ortamını insan fıtratı gereği arıyor. İşte buna adına ne derseniz deyin. İster seyahat deyin, ister tatil deyin. Bir maksada mebni yapıyorsanız yeri var. Yani sağlığım yerine gelsin. Kalp atışlarım düzelsin. Oksijen bol alayım. Temiz hava alayım. Yürüyüş yapayım. Spor yapayım. Şöyle bir hafta 10 gün kendimden geçeyim. Bazen Kuluçka dönemleri vardır. Tavukların kuluçka dönemi 21 gün. Bu 21 gün tesadüf değildir. Askerlikte de eskiden acemilik 21 gündü. 2 sene askerlik, 1 sene, 16 ay, 18 ay askerlikte 21 gün bir acemilik vardır. 21 günde insan kanıyla, canıyla, ruhuyla alıştığı ortamı terk etmişse oraya adapte olur. 3 haftalık bir tatil, 2 haftalık bir tatil gerekir insana. Yani annenin evladını özleyecek kadar 4 tane çocuğa birden bakıyor. 5 tane çocuğa birden bakıyor. Bu kadının çocuklarını özleyeceği kadar, çocukların kendini özleyeceği kadar bazen ayrı kalması da tavsiye ediliyor. İşini de özleyeceksin. İşini özleyecek kadar biraz ayrı kalman gerekiyor. Güzel iş yapıyorsun, hayırlı bir iş yapıyorsun. Ama biraz da özlem duy. Balık deryanın içinde, denizin içerisinde denizi bilmez. Denizden çıktığı an debelenir, çırpınır. Eyvah, su ne kadar kıymetliymiş. Halbuki hiç orada umurunda değildi sular, denizler. Tatilde gittin, akrabalarından uzaklaştın, çocuklarından uzaklaştın, işinden uzaklaştın. Aa, onlar önemliymiş ya. Hepsinin anlamı varmış. Şimdi hiçbir şey bana anlamsız gelmeye başladı demeye başladığın an geri dön. Artık özlemişsin. Ruhun dinlenmiş, dinginleşmiş. Bu anlamda seyahat faydalıdır. Peki bu anlamda gitmek, para harcamak, masraf yapmak değer mi? Kültürüne, sağlığına, dinine, imanına, ailene, çevrene, gittiğin yere faydan oluyorsa değer. Zarar veriyorsan hiçbir şey değmez zaten. Demek ki insan seyahati de tekrar bir ibadet haline getirebilir. İbadetini aksatmayacaksın. Müslümanlık sadece camide değil. Müslümanlık sadece Ramazan'da değil. Müslümanlık sadece cuma vaktinde değil. 7/24 biz Müslümanız. Kalbimiz hep Allah'la beraber olacak. Her zaman Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek şeytandan kaçacağız. Her zaman melekleri sağımızda ve solumuzda hissedeceğiz. Melekler her zaman sağımızda ve solumuzda var. Tatile gidince şeytanlarla beraber olmaya gidiyorsan günaha gidiyorsun. Ona tatil denmez. O günah, cehennem yoluna gidiyorsun. Bir şey evinde, köyünde, kasabanda, işinde, şehrinde tatile gitmediğin zaman haramsa tatilde de haram kardeşim. Tatilde de haram. Kılık kıyafetinle de böyle karar vereceksin, ibadetinde de böyledir. Tatile gidince her şey caiz olmaz, helal olmaz. Bunu bilmemiz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.